Merhaba arkadaşlar. İnternetten söylemiş olduğum Titak markasına ait yirmi bin miliamperlik bu powerbank'i size inşallah iyi yönleriyle kötü yönleriyle anlatmaya çalışacağım. Memnuniyetimi de anlatacağım. Bu cihaz yirmi bin miliamper dediğim gibi hem Android hem de iPhone'a uyumlu bir cihaz. iki amper güçle cihazlarınızı şarj edebiliyor on wattla yani. Ee, firma genel babda bu şarj aletinden diyor bir buçuk milyon, bir buçuk milyon tane sattığını, sattığını yazmış. Şimdi cihazın o şeyini yana koyduk. Daha sonra cihaz bu iç kabıyla gelmekte. İçerisinde böyle bir garanti belgemiz var. Garanti belgesinin bunları da geçtik. Cihaz böyle bir şarj kablosuyla beraber gelmekte. Şarj kablosunun yanında adaptör kesinlikle bulunmamakta. Onu belirteyim. Adaptörün bulunmaması ve bu şarj kablosuyla gelmesi ki şarj kablosuyla cihazımız şarj olmakta ama keşke cihazın üzerinde Type-C girişli olsaymış bu şekilde. Yani şu an yeni nesil telefonların çoğu bu şekilde. Neyse, cihazımıza bakalım. Cihazımız ergonomik olarak çok e, nezih bir boyu var. Yani ele sığıyor. Herhangi bir sıkıntı, yani yirmi bin, yirmi bin miliamperlik bir powerbank'e oranla gayet ufak boyda. Kalınlığı da yani normal seviyede bir kalınlığı var. Hoş bir kalınlığı var. Neyse, cihaz yanınızda mesela seyahatlerinizde taşınabilir mi? Taşınabilir aslında. Bir ceketin cebinde falan taşınabilir ama şeyde çantada falan taşıması daha makul olur diye düşünüyorum. Neyse işte cihazın üzerinde de yazıyor yirmi bin miliamperlik bir cihaz, iki amperle cihaza şey aletlerinizi şarj ediyor. Böyle üç tane giriş var. Şuradan cihazımız şarj olmakta. Az önce göstermiş olduğum kabloyla beraber. Burada da iki tane cihazınızı aynı anda şarj edebilme özelliğine sahipsiniz. Ee, üç yüz otuz beş gramlık bir ağırlığı, ağırlığa mevcut. Ve cihazımızın hemen şu şekilde göstereyim. Sağında bir tane tuş var. Tuşa bastığımda burada içerisinde led bulunan dört tane ışık yandı. Bu ışıklar telefon şey cihazın şarjını göstermekte. Yani şarj durumunu göstermekte diyeyim, daha doğru olur. Şarj durumunu göstermekte. E, cihazı öneriyorum muyum? Fiyat olarak da ben yüz kırk üç liraya aldım. İnternetten en son baktığımda yüz elli dört liraya çıkmış. Yani bu bantta alınabilecek güzel bir cihaz olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi üç yüz otuz beş mili şey, e, gramlık bir cihaz. Hafifliği derseniz hafifliği on numara. Yani malzeme kalitesi derseniz cismi elinize aldığınızda anlayabiliyorsunuz zaten. Cidden kaliteli bir ürüne benziyor. Bakalım ne kadar sürede bu şekilde e, gider bilmiyorum ama cihazı ilk aldığınızda on yedi saatlik bir şarj süresi şarj süresi var. Mesela cihazın tamamen şarjı bittiğinde on yedi saat, on altı on yedi saat şarj etmek zorundasınız. O yönde bir sıkıntısı var. Zorunda da değilsiniz aslında da işte.
O yönden bir sıkıntısı var. Cihaz başka anlatabileceğim bir şey yok. Eğer alırsanız şimdi hayırlı olsun.